Videoya geçmeden önce like ve yorum atmayı, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı ve loncamıza katılmayı unutmayın. Bunları yaptıysanız o zaman videoya geçelim. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Salih, namı diğer Balta. Bugün Minecraft'ta CraftRise serverında Bedwars oynayacağız. Arkadaşlar, evet, bayramda ne kadar harçlık topladınız? Öncelikle ben bir kendi harçlığımdan geleyim. Ben arkadaşlar malum İstanbul'daki efendim diyelim önce biz bunu. Ben arkadaşlar bizim sülalenin genişliğinden kaynaklı, yenge ve amcalarımın çok fazla olmasından kaynaklı. Some Kurdish problems değil, sadece fazla amcam var. Babaannemin fazla çocukları var. Amcalarım fazla olduğu, anneannem, babaannem ve bazı kuzenlerimin güzel mi güzel vizyonları, ailemin güzel mi güzel vizyonları sayesinde iyi bir para topladım. Yaklaşık 1000 liraya yakın bir para toplamış olmam lazım. Peki arkadaşlar sizler ne kadar para topladınız? Bunu yorumlara yazarsanız sevinirim. Bu arada arkadaşlar video like ve yorum atmayı unutmayın. Ayrıca de kanala abone olup bildirimleri açarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Sadece herhangi bir şey kazandırmıyor. Sadece beni mutlu ediyor ve bu kanalda bu yolculukta devam etmemi sağlıyor. Bunu yapmaya çalışıyorum bu arada da bazen düşüyorum ya. Çok çok belalı bir şey. İşte onu yapmayacaktım. Ama şimdi sen öldüğün için sen hızlı bir şekilde geleceksin. Ben önce bir seni öldüreyim şöyle. Tamam, çok iyi. Şunu şöyle bir kıralım. Artık kırıldı, kırıldı, kırıldı. Tamam. Şöyle gel. Bu arada sen bana niye vuramıyorsun lan? Allah Allah. Neyse, öldürdük en azından. Günlerimizi alalım. Şunu söylemek istiyorum. Biraz sakin sakin anlatacağım. Çünkü ben hızlı anlatmaya çalıştığım zaman çok kekeliyorum ve çok kelime yutuyorum arkadaşlar. Bunun için, bunu yapmamak için de olabildiğince yavaş ve yerinde konuşmak istiyorum. Böyle sakin sakin konuşalım istiyorum. Çok fazla para alamamış ya da belki de hiç para alamamış arkadaşlarımız üzülmesin. Neden? Çünkü öncelikle az para almış arkadaşlarımıza gelmek istiyorum. Arkadaşlar şöyle bir şey vardır. Genellikle yaşı küçük arkadaşlarımızın, ki benim zamanımda da öyleydi. Para verilirken şey denir mesela, abiniz ablanız falan varsa şu şu denmeye başlar. Onun paraya ihtiyacı olur, bizden isteyemez, sen bizden isteyebilirsin derler. Ve bundan dolayı da, bu arada ben artık çok fazla şu blok olayını koymuyorum ama işime yaradı bu sefer. Yaşınız büyüdüğünde arkadaşlar sizler onlardan isteyemeyeceğiniz için sizlere verirler zaten o parayı. O yüzden şimdilik sadece aldığınız parayı lütfen şükredin. Ben zamanında bayramda en fazla bir zamanlar 300 TL toplamıştım. O da böyle hani şey, hani 20-20, işte 50-50 falan, böyle bir iki kişi 50 vermişti falan. 300 lirayla arkadaşlar ilk defa bir Razer mouse almıştım. Hatta DeathAdder Chroma'ydı markası. Videolardan birinde söylemiş olmam da lazım hatta. Yani ardından zaman geçti, büyüdük ettik, 1000 liraya kadar yaklaştı bu. Tabii bir de doğum günüm oldu. Zaten bir önceki video büyük ihtimalle RVIP aldım videosu olacaktır. Yusuf bana arkadaşlar doğum günü hediyesi olarak bir nevi aldı. Benim doğum günüm 1 Mayıs'taydı. Bu arada geçmiş doğum günü kutlu olsun diyenler olursa da çok teşekkür ederim. Düşünmeniz bile, şimdi en çoktan bilmeniz bile benim için yeterlidir arkadaşlar. Neyse, konumuza dönelim. Evet, yaşınız küçükken az para alabilirsiniz arkadaşlar. Bu gayet normal bir şey. Ama unutmayın ki büyüdüğünüzde o para daha da ilerleyecek, daha da yükselecek. Hiç para alamamış arkadaşlarımıza ise şunu söylemek istiyorum. Üzülmeyin. Hani diğer insanlar alıyor, ben niye alamıyorum demeyin. Çünkü elbet size o para bir yerden gelecektir, merak etmeyin.
Asla hani kötü düşünmeyin arkadaşlar. Tamam, sen şöyle bir git. Çok çok garip bir şekilde öldün ama dediğim gibi çok üzülmeyin arkadaşlar. Hani bu yaşımız ilerledikçe olan bir şey. Bizim de ilerlediği için bir tık fazla para alabiliyoruz. Sizler de büyüdüğünüz zaman bazılarınız para verecek, bazılarınız gerçekten harçlık verecek, bazılarınız alacak. Ben bir tık alan taraf oldum. Çünkü zaten benden para alınıyor genel olarak ailemde. İşte bir şey lazım oluyor veya ben almak istiyorum. Mesela böyle bir tatlı almak istiyorum ya da işte kardeşim marketten bir şey almak istiyor, ona para veriyorum falan. Zaten benden her türlü para çıkıyor. Onun dışında bayramda ben harçlık aldım. Sizler de dediğim gibi kaç harçlık, ne kadar harçlık aldıysanız onu da yazmayı unutmayın. Bu bir gösterişi arkadaşlar. Sadece minik bir hasbihal denebilir. O yüzden sıkıntı değil yani. Yazın edin. Kimsenin bir laf edeceğini veya boş yapacağını sanmam. Boş yaparsa da zaten bu kanalda yeri yoktur o arkadaşın da. Çok fena oynuyor bu. Ha, helal olsun, cidden helal olsun. Ama bak gitme oraya bak. Orada turuncu var işte, gitme. Turuncu sen ne yapıyorsun? Turuncu kafayı yemiş. Turuncu kafayı yemiş gerçekten. Hadi görüşürüz. Sen bir turuncuyla bir kapış. Oğlum siz niye kaçıyorsunuz ki, ben onu anlamadım. Sen bir öl bakayım şöyle. Sen hançerlendi. Sen elenmemişsin. Oysa ki elendi sanmıştım. <laughs> Bu arada ben niye hala bloğum olduğu halde blok alırım? O da çok garip bir olay. Her neyse. Sen düştün herhalde. Evet, sen düştün ve elendin. Burada kim var? Mor var. Hayır, bize sarı lazım. Bu arada bu video da iyi gidiyor ha şu an. İyi, böyle kazanacağız. Bir önceki videoda kazanamadık. Bir tık sıkıntı yaşadık. Ya bu arada Allah aşkına bu bayramı falan hani geçelim de bayram çok hızlı geçti bu arada. Yani 1 oldu, 2 oldu, 3 oldu zaten. İlk gün her zamanki gibi aynı şeyler. Kahvaltı, cart curt. İşte herkesin bir toplanma alanı olur. Genellikle bizde babaannemlerdir. Herkesin bir toplanma alanı olur ve orada toplanıp bayramlaşıp o parayı alırsınız. Onana avradını. Evet, bu beni biraz zorladı. Peki bir daha yapalım. Bir daha yapmak istiyorum, bir daha yapmak istiyorum, bir daha gel. Oğlum bir de sen, bir de Allah aşkına sen bir de gitmişsin şey etmişsin. O kadar elmasları falan yapmışsın. Ya reis bak onu yapıyorsun ama yaptığın
Çok ayıp, yaptığın çok ayıp. Bak o chest'e koydu o kadar şeyi.
Ha bugün ya Allah aşkına öyle bir tilt, öyle bir kanser edici bir oynama şekli var ki size her türlü o oyunu kazandırıyor yani. Mesela bu taktiği yapıyorsunuz arkadaşlar. Şöyle düşünün. Bu taktik şu şekilde. Şimdi sizin benim normalde sizlere göstermiş olduğum videoda göstermiş olduğum ne arkadaşlar? Habire böyle yanlara yanlara gidip genellikle ortaya çok fazla uğramadan varsa alacaksanız 4 elmas falan alıp onunla bir keskinlik yapıp arkadaşlar geri kalanla da zaten sadece işte blok yapılı falan alıp gitmek değil mi? Yapılması gereken normalde bu. Fakat bunun tam tersini yapıyor bir arkadaş. Ben sabahlarken bir arkadaşla tanıştık oyunda. O kadar sinir olduk ki, o kadar deli olduk ki artık. Yani böyle bir şey olamaz. Çok sinir bozucu bir şey. Eğer buna alışabilirsem, o reis bak sen de böyle yapmışsın ama sen de kalp kırıyorsun ha. Hı.
Eğer ona alışabilirsem, yapabilirsem arkadaşlar bunun hakkında bir video çekeceğim. Elimizde 2 adet taktik olacak ve bu 2 adet taktikle de mükemmel şeyler başarabileceğiz. Her türlü win alacağız. Bakın ciddi söylüyorum, her türlü win alınacak. Çünkü öyle böyle değil. Gerçekten çok efsane bir taktik. Umarız olur. Umarım alışırım. Zaten alıştıktan sonra gerisi kolay olacak. Sadece bir şey söküğü gibi neydi ya? Her neyse işte. Çok rahat bir şekilde oyunu kazanacağız. Ama şimdi benim o taktiği göstermeden ve öğrenmeden önce benim bu oyunu kazanmam lazım. Tekrar söylüyorum, zaten ekranda görüyorsunuz ama ekrandakine çok aldırış ediyor musunuz bilmiyorum. Videoya like ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Ayrıca de kanala abone olup bildirimleri açarsanız da beni çok mutlu etmiş olursunuz. Bundan bir para kazanmıyorum. Sadece beni ruhsal olarak mutlu ediyor. Wow, bu arada loncamız arkadaşlar hemen gösterelim. Loncamız şu anda 28 kişi. Lonca linki Discord sunucumuza mevcut. Lonca kanalından linke tıklayaraktan loncaya ulaşabilirsiniz. Ayrıca de çekiliş var. Çekiliş bu arada her çekilişimiz bittiğinde yeni bir çekiliş oluşturuyoruz. Sizler de çekilişlere katılmak için, RC kazanmak için ve artık her ne ödül koyacaksak bunları arkadaşlar, bunları kazanmak için Discord sunucumuza... Aga ne yapıyorsun sen? Discord sunucumuza gelmeyi unutmayın. Of, ölüyordum az kalsın. Abi sen ne yapıyorsun Allah aşkına? Bu ne? Bu nasıl bir oynayış ya? Ya bu gerçekten çok illet bir oyun. Ya abi sen ciddi misin? Of, gerçekten sıktı. Ben bunu tekte öldüreceğim. Artık yeter. Ben direkt bir base'e gideyim. Çekilişlere katılmak için arkadaşlar zaten dediğim gibi yapmanız gereken şeyler Discord'a gelmek. Hani orada zaten her şey yazıyor. Nasıl katılım sağlayacağınız, ne yapacağınız, ne edeceğiniz her şey yazıyor arkadaşlar. Oradan rahat bir şekilde görüntüleyebilirsiniz. Benim zaten zırhım var. Ben adama rekt atıyorum. Daha şöyle 6'yı yapayım. Geri kalan 2-4 diyeyim zaten. Benim sadece görünmezliğe ihtiyacım var. Ayrıca de buna da az da olsa bir ihtiyacım var. Şimdi bu adamın vardı. Artık benim de olsun değil mi? Benim de yayım okum olsun. Artık kırıldı adam. Çok bir şey olacağını sanmam. Tamam. Geri kalan şey bu adamı bulmak. Evet. Like, abone istendi. Her şey istendi. Discord'a katılım istendi. Ayrıca de zaten loncaya katılım vesaire her şey istendi demeye kalmadan sen nereye gittin be dostum? Sen nereye gittin ya? <laughs> Arkadaşlar bu video bitti <laughs> maalesef. Tekrardan yorumlara atmayı unutmayın ne kadar para kazandığınızı ben de çok merak ediyorum. Bunun hakkında Discord'da zaten seslerde konuşuruz arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.